Aman tanrım dostlar, video çekecekken nükleer bomba patladı. Şimdi nükleer bombanın helikopterin olduğu yere gidiyorum dostlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Aman tanrım. Nereye gittiğimi bilmiyorum ben. Bu evin veletlerinin abisiyim. Kendime güzel bir Ferrari aldım. Güzel mi dostlarım? Aman tanrım, helikopter orada. Aa! Araba yürü git Allah'ını seversen. Wow. Aman tanrım, video çekecekken video olmadı. Çabuk. Dostlarım, ciddi söylüyorum, video çekecekken birisi nükleer bombayı şey yaptı. Bundan sonra videoya başlayacağım. Girin lan varoşlar. Oğlum şu ses ne ya? Şunu indir ha. Aman tanrım, dur şöyle bakayım. Bakamıyorum lan. Benim arabam bunlardan uzak duruyor. Üzgün arabam çünkü benim. Ya başlıyoruz arkadaşlar. Tüm atlayanlar geldi mi? Gelmişler. Aferin. Bay bay. Geçmedim. Hiçbir şey yok değil mi? Tamam. Patla. Çok güzel kurtuldum. Lan ben niye buradayım? Bu ne şimdi? Aa, para kazandım. Aa, param arttı. Evin en fakiriyim ben. Arabam nerede? Arabam burada değil mi? Dur arabamı yapay zeka ile neyse, evet ben bu evin abisiyim. Şimdi nasıl araba kullandığımı göstereceğim. Mükemmel bir arabam var ve kullanıyorum. Bu arabayı babama, anneme, ondan sonra kız kardeşime vereceğim. Daha yeni ehliyet aldı. İnşallah kullanır. Şöyle sizin için biraz bir basayım. Anam! Arabamı yaptırıp geliyorum.
Arkadaşlar videoya bakacakken kaza yaptım da ya önemli değil. Bakayım. Çizik ya çizik. Çizik. Devam. Neyse ya yaptırayım, çok kötü duruyor. Hepinize merhaba dostlar. Bugün arabayı abim bana verdi. Şimdi ben kullanacağım. Abi abim hiç kullanamıyor ya. Şimdi dur dur dur. Şöyle bir döneyim. Anam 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 dur yavaşla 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 yavaşla. Az önce ben 200 bastım değil mi? Şuradan aşağı ineyim. Ana! Buralar herhalde yok. Yani gidebiliyorum. Az önce arabayı vurdum mu? Yok ya vurmamışımdır. Aa! Ne oluyor ya? Herhalde arabanın zor. Araba niye bu kadar zor dönüyor? Aa şurada P diye bir şey var. Dur basayım. Aa, anam! Abime ben ne diyeceğim? Daha dün yaptırdı. Evet ben bu evin babasıyım. En iyi kullanan ben. Böyle adam gibi bir iki tur atıp geleceğim ya. Arabası da iyi hızlı gidiyor. Paralar almış. İyi ki de Lamborghini almamış. Abi şu dağlarına gireyim de. Spor araba biliyorum. Biraz offroad'a gireyim. Ben kendi arabamda öyle. Ben Mercedes kullanıyorum. Hop. Hayır atlamayacağım. Güzel bir araba ama araba çok bağırıyor. İneyim de aynı yere bir bırakayım. Anam. Evet. Çocuğumun parasını ben öderim. Drift atacakken değişik işler oldu. Güzel. En azından yoldan çıktım. Araba öldü. Anam. Oo, oo. Abi orada durulur mu be? Nereden vuruyorsunuz oğlum siz? Biraz araba sürtüldü. Bakayım. Çizik ya. Bu büyük bir çizik olmuş. Şurasında bir şey yok. Şura kullanıyoruz zaten. Biz burayı kullanıyoruz. Buraları kullanmıyoruz. Neyse tamamdır ya. Şimdi şunu yaptırayım da bir küçük velede göndereyim. Bak vurma. Çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Aa pardon, küçük velet değil. Aynı. Videoyu karıştırdım. Evet arkadaşlar. Bugün araba bende. Starbucks kafemden bir tane. Bu ne ya?
Starbucks'tan chocolate cream frappuccino aldım. Gidiyorum. Ben dönüyorum. Küçük kız kardeş dedi ki buradan şey yapma dedi. Ne oldu ya? Herhalde drift attı. Niye böyle çizik? Herhalde arabanın özelliği. Neyse gideyim ben. Bu araba niye bu kadar hızlı ya? Dur spor modunu kapalıymış, dur açayım. Ha, açtım. Anam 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 anam. Dur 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 dur, şuradan dönüyorum. Herhalde burası da yol. Abi spor modu niye bu kadar hızlı ya? Ama doğru şeyi açmışım. Anam anam anam. Kız bu ne? Şu an evin küçük veletinin abisinin arabası 4 kere gitti. Oğlum bu ne? Arkadaşlar ben şöyle bir videoyu kapatayım. Çünkü araba gitti. Suda öylece duruyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Bye bye.